Herkese merhaba, ben dermatoloji uzmanı Doçent Doktor Zennure Takcı. YouTube kanalımda şiddetli sivilce tedavisinde kullandığımız Zoretanin, Roaccutane, Aknetrent, Acnegen grubu ilaçlarla ilgili çok fazla video çektim. Ve bu videolara olan ilginiz beni çok mutlu etti. Sizler için faydalı olduğumu görmek, sizin bilgilendiğinizi görmek bana çok mutluluk verdi. Sanırım bu konu diziniyle ilgili son videomu çekiyorum gelen sorulara binaen. Bu son videomda bu ilaçları kullanan hastalarda kıllanma artışı olabilir mi, adet düzensizliği olabilir mi? Kısaca bu konu hakkında size bilgi vermek istiyorum. Ve bu video ile birlikte de sanırım artık bu ilaçla ilgili bilgilendirme videolarıma son noktayı koymuş oluyorum. Bu grup ilaçlar hormonlarımızı etkileyebiliyor. Guatr hormonlarımızı, hipofiz kaynaklı hormonlarımızı ya da cinsiyetle ilgili gonadal hormonlarımızı etkileyebiliyor. Ancak etkileme düzeyi normal popülasyona göre farklılık göstermekle birlikte normal düzeyin üzerine çıkmıyor. Yani çalışmalar gösteriyor ki evet etkileri var ancak normalin dışına çıkaracak şekilde belirgin bir etkilenme söz konusu değil. Ancak biz hastalarımızdan bu ilaç tedaviye başladığımızda kadın hastalarımızın adetlerinin düzenlerinde bozulması olanlar olabildiğini gözlemliyoruz. Ya da bir kıllanma artışı özellikle yanaklarda dış kısımlara doğru, çene kısmında bazı hastalarımız çok sık görmüyoruz bunu. Ancak bazı hastalarımız bir tüylenme artışı fark ettiklerini ifade edebiliyorlar. Evet, gerçekten de bu ilaç nadiren adet düzensizliği yapabilir, tüylenme artışı yapabilir. Ancak bu etkileri geri dönüşlüdür. Tedavinin sonlandırılmasıyla birlikte bu ilaç vücudumuzdan bir ay içerisinde arınmakta ve hormonlar üzerinde etkisi de yavaş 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 azalarak kaybolmakta. O yüzden bu tarz problemler yaşadığınızda endişelenmeyin. Mutlaka hekiminizi, takip eden hekiminizi haberdar edin. Tedavinin sonlandırılmasından sonra aylar içerisinde eski düzeninize geri döneceğinizi bilin ve çok fazla endişe etmeyin. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bilgiden gözünüzü hiç ayırmayın.